Zaman ki ne sosai zauna. Ana muke. Zauna. Yau.
Afrika'da gördük ki insanlarımız maalesef aşırı sıcaktan dolayı gözleri göremiyor. Yaşlandıkça iyice gözlerine katarak iniyor. Çok büyük bir ihtiyaç olduğunu gördük. Bu vesileyle bölgemizde iki bin on sekizde başlatıp iki bin on dokuzda da doksan kişiyle biz Çad'da e, katarak ameliyatı yaptırmıştık. E, derneklerimizle e, bu yıl inşallah nasip olursa bir iki yüz kişilik daha olacak. Normalde bin iki yüz kişi burada müracaat etti. bin iki yüz kişiden beş yüz kişi katarak ameliyatıyla şu anda e, e, ameliyata girmiş oldu. İnşallah tabii vatandaşlarımızın teveccühü çok. Gerçekten şu anda bile e, benden şu kadar e, nasıl yapılıp nasıl yapabilirim, nasıl destek olabilirim diye e, katarak ameliyatına destek veren e, gerçekten çok büyük bir kitle var. Burada da ihtiyaç var mı? Var. Buradaki insanların mutluluğunu görmek ayrıca ayrı bir güzellik. Çünkü dünyaya bakacaklar, Kur'an-ı Kerim'e bakacaklar, ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Çok büyük bir sevap. Bu organizasyonda emeği geçen gerçekten e, devlet büyüklerimizden tutunuz, daha en küçük bireyine kadar her birinin büyük bir desteği var. Büyük bir e, ya, e, bu konuda bize maddi manevi katkıları oldu. Gerçekten kendilerine müteşekkiriz.